Süleyman Hocam neredeler?
Alperen hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vlog bugün Karabük'te bir açılım yapıyorsun. Var mı? Git bir tane sen al üstte var üç tane var. Ne haber Alperen?
İyi.
Arkadaşlarımızı çekebilirsin.
Bence çok güzel. Bence çok güzeldi ama çok yorucuydu. Evet ya çok yoruluyoruz. Eşyaları çok çok taşıyoruz.
Ben kimim siz biliyor musunuz?
Hayır.
Müzik odasına girdiniz mi hiç? Benim fotoğrafım var orada. Belki bilirsiniz.
Erşe Hoca bahsetmişti. Evet çerçevede.
Alperen Yazıcı.
Evet, Osman var bir de yanımda.
Şey e, halk oyunlarının şarkısı.
Yok biz fiziğe gittik Ankara'ya.
Evet evet. Şey, Hocam dördüncü falan artık.
Ne?
Üç tane hocam.
Ne dördüncü?
Üç tane. Nerem yedi?
Afiyet olsun.
Hocam nereden izleyelim bunu biz?
Döküldü bak. Alın.
YouTube'da Yazıcı Medya diye.
Bu da bizim okulumuzun canı, ciğeri, her şeyi.
Allah aşkına hocam şunu çeker misiniz? Şunu bir çekin yakından çekin lütfen. Erdem'i çekin. Küpesini çekin.
Çok tatlı.
İsimlerinizi de isimlerinizi de söyleyin. Başta.
İrem, Yağmur, Merve. Erva.
Ali Enes.
Erdem Alpay. Arda ne yapıyor?
Arda'yı çok seviyorsunuz herhalde. Arda üç tane döner yemiş ya.
Doymadın mı? Daha aranıyorsun sen belli.
Çeke çeke öğreneceğim konuşmayı şu kameraya. Bekle. Alperen kızların duygu ve düşüncelerini alabilirsin.
Nur Göz Güzel Sanatlar'da okuyorum.
Provalarınız nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor.
Bir şeyler söylemek ister misin? Seni kameraya bırakıyorum.
Yok güzel geçiyor. Mutluyum. Allah şükür buna not alacağız. O yüzden mutluyum. Evet.
İyi bakalım. Ee, Öğretmenler Günü kutlamasına geldi. Nasıl hissediyorsun?
Ben süper hissediyorum. Buraya bir çekim yapmak için geldim. Vlog çekmeye.
Evet.
Böyle duygulandırıyor insanı. Çünkü üstüne 6 sene geçti mezun olduk.
Değil mi?
Neler yaptık.
Maşallah.
Yani insanlara kendimi söylüyorum. İnsanlar beni tanıyor. Osman da tanıyor. Beraberiz biz.
Evet.
Kardeşiz. Aynı okuldan mezunuz.
İki mezunumuz.
Bilmem titriyor ya.
İçeriye geçelim öğrencilerle konuş geç bak.
Ben kimle konuşacağım bilmem ki.
Gel ben sen... Osman yardımcı ol Alperen'e.
Kim bu?
Şu kadar alanda duracaklar. Bak burada buraya 30 kişi girer hocam. Bu alana. Sadece şu alana. Merhaba Alperen hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni okul müdürümüz Halil Bey ile tanıştıralım.
Ama merhaba hocam.
Çok memnun oldum Alperen. Nasılsın?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Mikrofon hayırdır?
Yok çalışmıyor.
Çalışmıyor. Ha, ona pil ayarlayacağız.
Seyit Hocam Alperen bizim eski öğrencimiz. O da konservatuvarda okuyor.
Ha, merhabalar.
Dördüncü, beşinci sınıf. Altı da olabilir.
Merhaba.
Merhabalar.
Şöyle kendim çekeyim de.
Vlog çekiyor şu an hocam.
Bunu mu yapacağım bize yani?
Evet.
Kendi sayfası da var. Tamam Alperen sürekli bizi çekme utanıyorum.
Tamam. Evet.
Alperen'cim merhaba nasılsın?
Merhaba, iyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Ben deyim hayırdır sen e, başka şeylere başlamışsın.
Evet.
Ne yapıyorsun şimdi?
Yine müzisyenliklerine devam.
Yok yok e, fotoğrafla ilgili falan.
Şu an vlog çekiyorum. Günün özeti.
Aa, çok çok iyi.
Bir de konserin tamamı. Yarın çekecek o.
Sana daha harçlık da olur. Başka yerlere de yapıyor musun?
Tabii gidiyorum.
Çok iyi. İyi gördüm seni.
Gideyim.
Ya benim ağzımın sürdüğü su var ama.
Evet, sabret ince tanem Bekle beni Gelecek. O çalgı ekibi de. Heh, bak bu bu gel. Çalgı ekibi ne haber? Gel gel gitme.
Ya ben lise öğrencisiyim. O yüzden.
Evet. Şaka yapıyorum canım benim.
Ha tamam o zaman sıkıntı yok. Bu ne için tam olarak bu kamera?
Bunu okulun okul için vlog yapacağız.
Ha okul için vlog. Ha tamam hali güzelmiş ya.
Hadi bakalım.
İyi.
Nasıl?
Prova hakkında prova gayet güzel geçti. Öğretmenlerimize eee, müzik aletlerini çalmalarında başarılar diliyorum.
Evet.
Diğer öğrenci arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Ben bunu şöyle de indiremiyorum.
Instagram Emirhan QXQ.
YouTube'dan Alperen Yazıcı medyayı takip edin.
Aa Instagram'da vereyim mi? Belki ekleyen olur.
Ya.
Söyleyeyim.
Sen söyle belki engelleyen olur.
Engelleyen olur tam engelleyen olsun o halde. Emirhan QXQ o kadar.
Tamam.
Kıymetli Mustafa Yazıcı Anadolu Lisesi 24 Kasım Öğretmenler Günü etkinliğimiz için buradayım. Prova şu an acayip yorucu geçti. Çünkü sürekli ayakta durduğumuz için. Öyle.
Duygu ve düşüncelerini hiçbir şey söyle.
Yani duygularımız iyi aslında bir yandan da eğlenceli oluyor. Ama bazı kişiler çok bağırdığı için koroda acayip kulaklarımız ağrıyor yani. <laughs> Kulağımızın zarı patlıyor.
Nasıl geçiyor provalar mesela?
Çok zor.
Niye böyle şeylere alışmamışlar biliyor musun? Çünkü benimle okumamışlar. Ondan. Benimle okusaydınız hem müzikten kafanız şişerdi hem başka şeyden.
Haklılar. Okulu böyle böyle geçiyor arkadaşlar. Bulgaristan'a gittik. Hiç derse gelmedi. Derse gelmeyenleri öğretmenimiz götürmüyordu.
Ben gittim.
Ama böyle şahane yetenekleri olduğu için arkadaşımız her yerde. İki gün önce de Ankara'da güzel bir klarnet konserindeydik.
Genelde biz de o yüzden yapıyoruz.
Evet.
Dersimiz olsun diye.
Ama ben sevdiğim için geliyordum.
Evet sevmek önemli.
Biz de okulumuzu en güzel şekilde temsil etmek için buradayız zaten. Tabii ki. 3 yıldır 9, 10, 11, 3 yıldır hep böyle şeylere katılıyoruz. Böyle işlerin içindeyiz yani. Öğretmenlerimiz de çok emek harcıyor. Özellikle mesela bugün fazlasıyla emek harcadılar.
Yani kolay değil bu kadar insanı bir arada toplayıp bir şeyler yapabilmek.
Ona rağmen bence çok güzel
Beni yan profilden alma Alperen. Bak, bekle iki senem var daha. Mezun olunca.
Erhan Hoca mesela çok güzel. Tut değil mi hocam?
Yok tut.
Çok güzel çalıyor.
Size bir soru sorayım o zaman. Ut çalan birine ne denir?
Çalan birine utçu denir.
Audi.
A Udi. Niye ben belki B Udi'yim?
A bir demek ya o yüzden.
Ne demek?
Ses. Bu mikro e, tesisattaki müzisyenlere bakalım mı?
Bir uçu.
Tek tek bakalım mı?
Evet la.
Bakalım. Tamam. Müzisyenler gelsin buraya arkadaşlar.
Yarın törenimiz var. Son hazırlıklar. Çok heyecanlıyız. İnşallah her şey çok güzel olur.
Öğrencilerim ve ben Yazıcı Lisesi gurur duyuyorum işte. Güzel bir etkinlik yapacağız.
Bak orada benim montum var. Onun cebinde telefonum vardı. Verir misin bana onu?
Hocam siz
Yan ceplerinde bir bak telefonum var.
Geze kamera. Ne?
Mevzu ne?
Şey vlog çekiyoruz ya. Hı hı. Hatıra.
Tamam. Programımıza hazırlanıyoruz. Kısmetse yarın başaracağız.
Herkese eklettiriyor şu an bak.
Boy sıralaması Uzunları öne kademeyle mi gitsek?
Abone kazanıyoruz.
Yok yok en alttakiler bunlar.
Merhabalar.
Sağ ol.
Hocam sizi izliyoruz.
En alttakiler
Hocam aboneyiz her zaman.
Aynen abone olduk.
Tabii izleyin.
Yazıcı Medya'ya YouTube'da.
Kısaları öne alalım. Şey, uzunları öne alalım.
Buna da arkadaşım.
Evet sesim bitti şu anda.
Heyecanlandım artık. <laughs> Kaldım öyle. Diyecek bir söz bulamadım. Sadece el sallayayım şöyle yeter mi?
Tamam olur.